Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün gençler yine kütüphane modundayız. Yargı Online. Dur oğlum, daha başlamadık, gözünü seveyim ya.
Team match. Let's go.
Hadi bakalım başlayalım. Şöyle. Abi şuradan gidebilir miyim? Lan ne oluyor abi, bura niye böyle ya? Bak bak. Bak Allah.
The blue team has scored for the first time.
Target down.
Kankam görüşürüz. Biraz arkadan geldim ama olsun. Yani. Ama sen ulan lan. Durun lan, sakin olun gençler. Hop lan. Dur bakayım. Abi buradaki adam nereye gitti be?
No mercy.
Hayır hayır kanka, hepimiz kardeşiz. Gözünü seveyim yapma. Ölümsüzlüğün var senin. Ay ölmedi. Milim canı kaldı ama hepimiz kardeşlik be. Gözünü seveyim. Niye sıktın? Şuradasın kanka.
Enemy down.
Evet. Neredesin kankam? Şuradan be. Şurada bir yerden çıkacaksın da ne?
Kill.
Hayır kankam. Hepimiz kardeşiz. Gözünüzü seveyim bak. Savaş yok. Abi üstümde bir yerde adam var. Ay ay ay.
Down.
Abi ama böyle de olmaz ki ya. Böyle de olmaz ki ya. Tam zıbardacaktım. Onu da zıbardacaktım. Durun bekleyin, geldim. Neredesin? Neredesin? Olmadı.
Reloading.
Olmadı. M762 biraz sekiyor. Olabilir. Tamam, sıkıntı yok. Abi nerede bu adamlar? Yani neredesiniz?
Dead.
Oo! Ama böyle olmaz ki ya. Ama böyle olmaz ki ya. Gözünü seveyim ya. Gidiyorum abi, ben silahsız gidiyorum ya. Haksızlık ama ya bu. Vallahi haksızlık.
Killing spree for the blue team.
Cover me.
Ay ay, esas şeyler bunlar, hırçınlar hırçınlar bunlar. Kedi gibi saldırıyor bunlar, üçer üçer. Öl artık, öl öl öl.
Nice shot.
Hay DP'sine sokaydım ya. Yeterim.
Reloading. Kill.
Kankam buradan mı geleceksin? Nereden geleceksin?
Cover me.
Ama bak. Ay lan. Tek yedim o kafaya. Ana. Esas bunlar illet edici ya. Geldim geldim geldim. Sakin olun, geldim. Ama zaten bak bak bak. Hayırdır? Hayırdır? Canım da olsun, canım da olsun. Gözünüzü seveyim, dur. Lan hayır. Hareket edemedim. Ay arkamdan gelmiş. Hınzırın dölü. Zıbartacağım oğlum seni. Aa! Dahtanın şeyine geldi. Lan!
Target down.
Abi oyun vallahi bak beni şey yapıyor ya. Abi vurdum ama ya. Ya tek atmıyor işte. 1094 tek atmıyor ama ya.
The blue team is about to win. Killing spree for the red team.
Ay.
Reloading.
Şuradan geliyor mu? Oo. <gasps> Ana, herif bizi zıbarttı be. Abi vallahi baba bak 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 bak.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ulan var ya oğlum. Geliyorum abi. Dur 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 dur, sakin. Şurada adam mı var? Abi ben ne yapacağım şimdi ya? Ben buradan gidiyorum o zaman. Ses alıyorum arkamdan.
Cover me. Nice shot.
Ay ay dur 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 dur. Ay dur. Dur hocam dur. Allah Allah. Bizim takımdaki Şebnem'e bir bak. Şebnem yargıda atıyor. Helal lan kız sana. Oğlum dur. Ay bak çıldıracağım bak ha. Bugün bende bir şeylik var gençler. Oynayamıyorum bak. Vallahi.
Aa! Bak zıbardacağım abi o. Bu tabanca varsa biz sıkıntı. Sıkıntı abi, bu tabanca varsa sıkıntı. Ben bu tabancayla adam vurana kadar PUBG Mobile'in şeyi devri bitecek.
Reloading. Cover me. Enemy down.
Ay vurdum, vallahi vurdum kafadan hem de. Ana! İyi güzel güzel vurduk tamam. Şebnem tavayla daha öldüremedi. Şebnem haydi kız. Herifler yetişti kız. Haydi.
Reloading. Kill.
Ay! <laughs> Vuramadım, herif vurdu bizi. Herif bizi vurdu lan, tavayla gitmesek bari. Gitmeyin lan tavayla. Gitme lan tavayla.
Target down.
Allah yedim vallahi sizi. Şebnem bak sen öldüremedin şimdi baba ne öldüreceğim. Şebnem yakala onu Şebnem. Abi ben
Blue team victory.
yes be, yes be, zıbardırım oğlum. Oğlum yumruğu yersiniz ha. Teşekkür ederim gençler. Teşekkür ederim. İltifat etmenize gerek yok. O tavayı yiyeceklerdi zaten. Güzel güzel güzel. Oh be. Biraz şey olduk ama olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Şebnem ama Şebnem güzel gitti. Yani helal olsun. Tebrik ediyorum. Bunun şerefine bir maç daha atar mıyız gençler? Bir maç daha atalım. Haydi bir maç daha atalım. Şey oldum böyle bir kanımızdandı, bir şöyle bir zıbardacağım dölleri. Abi bir bizim takıma bak, bir karşı takıma bak ya. Hadi bakalım hayırlısı. Size inanıyorum ha gençler. Tamam mı? Tamam mı lan? Hadi bakayım. Hadi bakalım zıbardacağız yine. Arapları. Abi şimdi Turan taktiği yapıyorum.
Team match, let's go.
Yine her zamanki gibi.
The blue team has scored for the first time!
Hepimiz kardeşiz. Hepimiz kardeşiz. Gözünü seveyim. Ben bak elime silah aldım mı başta? Belki seninle arkadaş olabilecektik. Ama o
Kill.
arkadaşlığımı benim suistimal ettiğin için gel.
Abi bak bak bak, elim ayağım titriyor bak. Hay UMP senin gibi silahım ben. Abi o UMP'yi silah diye koymayın ya. Gözünüzü seveyim ya. Hava üflüyor ya, bildiğin hava üflüyor. Şuna bak. Abi ben belki var ya kaç mermi değdirdim gidiyor. Aynı mermiyi o da, adam da sıkıyor, ben de sıkıyorum.
Enemy down!
Ben de sıkıyorum. Uçarak nereye geliyorsun ha? Uçarak nereye geliyorsun? Zıbardırım vallahi seni ha. Bekleyeceğim abi burada, canım çok az. Abi ben nereden öldüm ya? Lan hıyar oğlu hıyar. Ne işin var orada? Ya vallahi. Abi ben de sıktım aynı mermiyi, gözünü seveyim ya. Aynı mermiyi sıkıyoruz. Oğlum aynı mermiyi sıkıyoruz. Vallahi bak canımı sıkmayın ha. Dararım ha.
Expired!
Aynı mermiyi sıkıyoruz ya. Abi bunlar tehlike, biraz şey oynayacağız. Biraz şey oynayacağız yoksa.
No mercy!
Hayır hayır hayır. Biraz dikkatli oynamamız lazım.
Killing spree for the blue team!
Aa, çıldırıyorum. Ulan var ya. Ya yeter ya. Yeter ya. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Vallahi ne oluyor ya? Gıcık aldım ha. Vallahi gıcık aldım. Abi bak. Ya ben sıkıyorum başkasına yazıyor ya. Sokarım böyle oyuna ha.
Killing spree for the red team!
Ya.
The red team is unstoppable!
Abi şaka mısın ya? Adam 11 yaptı ya. Vallahi şaka mısınız ya? Ya sokacağım oynadığınız oyuna da. Lan ne oluyor lan? Hayırdır be? Tek yiyorum oyu ya. Sabırdan ayırma ya Rabbim bak. Sokacağım oynadığınız oyuna ya. Yeter ya. Vallahi sokarım oynadığınız oyuna. Don haydi dol dol. Gıcık aldım oyundan ya.
The blue team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the red team!
Abi bak bu adamda bir bokluk var ya.
Target down!
Yeterin ama ha. Gıcık aldım ya.
Cover me!
Evet. Evet. Adamlar 15 yaptı ya. Abi bu adamlar nerede nerede? Abi bu adamda bir şeylik var. Ya he he he. Ya Allah'ım çıldıracağım ya.
Marked a location.
Dead!
Vallahi çıldıracağım ha. Abi. Bak aynı mermiyi ben de sıkıyorum abi bak. Farklı mı ya? Sıktığımız mermiler mi farklı? Gözünü seveyim. Adam tava aldı ya. Adam tava aldı, tava tava. Öleceğim şimdi gidip ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ha şaka gibi adam yumrukla öldürüyor ya. Tek yiyorum bir de yumrukla. Vallahi helal olsun ya. Vallahi helal olsun. Yani böyle bir oyun görmedim. Bir galibiyet, bir mağlubiyet var ya, ben kütüphane modu beni delilendiriyor. Ben sinir hastası oldum. Yok abi yok. Ah bak sinirleniyorum gençler. Kankam dur bekle. Şuradan şunları bir BP ile şunu bir alalım önce. Gümüş paramız azalmış 84. Abi o zaman hemen şuraya giriyoruz. Buradan hemen seç abi şunları. Seç seç. Seç seç. Seç seç seç. Seç seçtik. Parçaladık. Kaç tane oldu? Bakıyoruz. 252 tane. Aşağı iniyoruz. Hemen 5 bundan. 5 bundan aldık mı gençler? Tamamız. Şimdi ne yapıyoruz? RP'de ne var? Alalım hadi. Bu ne? M249'da bir düşman öldür falan. Cart curt. Al bunları hocam. Al hocam. Thank you, thank you, thank you. Şimdi ne yapıyoruz gençler? Hemen şu çarkımızı da çevirelim. Videodayken çevirelim. Hadi be, güzel bir şey ver oğlum be. Olsun, olsun, tamam, sıkıntı yok. Hemen buna geliyoruz. 3 tane de premium parçacığı alıyoruz.
Aldık mı? Aldık. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapalım? Bir de şunu çevirelim. Bundan bir şey gelmiyor. Boşa çeviriyoruz zaten bunu ya. Vallahi boşa çeviriyoruz. Gümüş parçacığından başka bir şey gelmiyor. Bak boya, gümüş parça. Zaten şu üçünden biri gelmezse olmaz. Vallahi diyorum bak şu üçünden biri gelmezse olmaz. Şunlar neymiş? Bunları çevirdik. Gerek var mı? 30 UC'ye şunu da çevir. Ver ver 10 tane şey ver. Evet çok güzel. Tamam. Ama bir daha sen artık çevrilmeyiz. Seni bir daha çevirmeyiz. Şu an tamam, sıkıntı yok değil mi? Evet arkadaşlar, bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. Kütüphane modunun da başarı puanı var. Kütüphane modunu da oynayın arkadaşlar. Ne var? Aynen. Arenada kütüphane haritasında tavayla öldür diyor. Biz 8 tane öldürmüşüz. 2 tane kalmış. Sonra 20, 50. Güzel. Yapılabilir aslında. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Bye.